Aa, Hasan Ağa sen misin?
Ne sandın? Benim ya!
Ya ben de seni Emine sandım. <laughs> Neyse, iyi ki yüzünü gösterdin. Yoksa hapı yutmuştun. <laughs> Yahu Hasan emmi bu ne kılık? Niye Emine'nin yerine geçtin? Demek bende gözüm var. Allah Allah! Hasan emmi, huy mu değiştirdim bu yaştan sonra? Vallahi hiç yakıştıramadım sana. Puh senin kalıbına!
Allah'ın cezası! <laughs> Öldüreceğim ulan seni! Gel buraya, kaçma, gel! Vay namussuz!
Babası gelmeden şu işi bitireyim. Aa, Hasan emmi, gene mi sen? Ne zaman Emine'ye niyetlensem karşıma sen çıkıyorsun. Sonunda senin başına bir kaza gelecek ama dur bakalım. <laughs>
Kes sesini! Sen kim, benim kızımı kaçırmak kim? Ha! Dua et, kızım seni seviyor. Yoksa seni gebertirdim.
Hasan ağa, ben eninde sonunda Emine'yi alacağım, haberin olsun.
Parayı getir, Emine'yi al.
Bekle beni Emine.
Hmm.
Başlık parasını tamamlayıp seni alacağım.
Hmm.
Gene İstanbul'a gidiyorum. Gel seni bir öpeyim.
Öst!
Eh, sonra öperim.
Güle güle Osman'ım.
Adam olmazsın.
Sen hiç olmazsın.
Bak Osman, sen... Açık.
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Hayır, ben yokum.
İki kart.
Çift kart.
Çift kart.
Tek kart.
Tek kart.
Beyler, kare az.
Bir dakika Şevket, senin daha fazla kazanman lazım. Verin şu paraları. Senin daha iki kağıdın eksik. Çok iyi oynar bu oyunu. Her tarafından kağıt çıkar. Rest.
Bize ha!
Yahu Şevket, bana bak. Seni dövdüler, bana para verdiler. Hiç anlamadım.
Sen adam olmazsın.
Esas sen adam olmazsın. O
Bir dakika, bir dakika dursana. Ha? Dişine göre buldun değil mi onu? Ah! Ah!
Aldın mı parayı?
Belli olmuyor mu?
Oluyor.
Uh!
<laughs>
Bu sefer on bin isterim.
Peki Rasim amca, istediğini veriyorum. Yalnız gelenlere kapıyı açtıktan sonra toz olacaksın.
Merak etme Şevket, beni tanırsın.
Sağ ol.
Teybi nereye koyuyoruz?
Arka odaya gel. Yapacaklarını biliyorsun değil mi?
Sen beni düşünme, işi berbat etme yeter.
Senin yüzünden dayak yemekten perişan oldum. Her şey ezberinde değil mi?
Ezberimde.
Dikkat dikkat içeridekiler! Polis köşkü sarmış vaziyette. Teslim olun! Teslim olun, kaçamazsınız!
Eyvah basıldık, ben kaçıyorum.
Şşt, dur oğlum, teypten çıkıyor bu sesler. Teybi kontrol ediyorum, telaşlanma.
Şevket, ben bu numarayı bal gibi yedikten sonra Kara Erol balsız yer. <laughs> Ulan her seferinde sahi zannediyorum.
Tabii zannedeceksin. Numara sağlam. Hadi iş başına.
Feyzullah Bey.
Evet Kara Erol.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de. Size evvela ailemi tanıtayım. Soyumla daima iftihar ederim. Bu, büyük babamın büyük babasının büyük babası. İlk defa eroini bulan adam. Bu da dayımın dayısının dayısı. Esrarın mucidi. Bu da eniştemin eniştesi. Morfini bulan adam. Görüyorsunuz, ailem iyi ailedir. Şöyle oturup işimize bakalım. Büyük resimde görülen de ailenin yüz karası. Sigara bile içmezdi.
Çok şakacısınız.
Şogun! Şogunu Çin'den getirdim. Bir eroin yapıyor. Hmm, ilaç gibi. Şogun! Haça içi, içeriye ko, geleko. Çince çabuk gel demektir.
Selaminko.
Aleykümko. Para hazır mı?
Evet, çantada. Eroin.
Evet, çantada.
Çanta.
Çanta.
Size itimadımız sonsuz ama müsaade ederseniz uzman arkadaş paketin bir tanesini şimdi kontrol edecek. Bu suretle eroinin kalitesini ölçmüş olacağız.
Haçan şotaki faka basmazsa.
Faka basmazsa bokoto yemişişko.
Eyvah ko.
Şimdi ne diyor?
Sade kahve içer mi diyor senin için.
Kahve içecek zamanımız yok. Başla Sarı Recep.
Az sonra ne olduğu ortaya çıkar.
Şogun. Teybiko çalıştırdınko?
Evet Tiko.
Haniko düdüko? Niye ko çalmıyor ko?
Bilmem ko.
Ne diyor Çinli?
Senin için çok kuvvetli adam diyor.
Vurdum mu boğayı deviririm.
Hmm.
Dikkat dikkat içeridekiler! Polis köşkü sarmış vaziyette.
Polis baskını.
Teslim olun, teslim olun, kaçamazsınız. Size iki dakika mühlet veriyoruz. Teslim olmazsanız ateş açacağız.
Kaçalım.
Teslim olun! Teslim olun! Ateş!
Nasıl olmuş ha?
Çok güzel. Yahu Şevket ağzına sağlık vallahi.
<laughs> Sağ olun.
Aynen polis gibi olmuş. <laughs> Yalnız bu Kara Erol denen herif bu numarayı yutar mı dersin?
Aa, hem de kılçıklarınla yutar.
Demek böyle öküzler de var dünyada.
Ee tabii.
Ben neyi merak ediyorum Şevket biliyor musun?
Neyi neyi?
Paketlerdeki eroinin karbonat olduğunu anlayınca ne yapacak acaba?
Bilmem ki ne yapacak.
Erol gibi enayileri hayvanat bahçesinde kafese koyup göstermeli. He?
elli kuruşa da seyrettirmeli.
Yahut da salatalık diye toprağa ekmeli. <laughs> Bundan sonra Kara Erol'a karbonat Erol derler herhalde.
Herhalde karbonat Erol, karbonat!
He?
Yakalarsam geberteceğim sizi, geberteceğim! Karbonat fıçısına sokacağım ikinizi de!
Şevket, Kara Erol karbonatları içmeye başlamış mıdır?
Uuu, çoktan!
Şimdi sırada kim var?
Bakalım.